Şimdi en çok merak edilen sorulardan biri de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un istifa edip etmeyeceği. Saha sonuçlarının ardından taraftar Ali Koç'u istifaya zorlamıştı. Bugün de bu istifa iddiaları yeniden gündeme geldi. T R T Spor'a konuşmuş Ali Koç bu istifa çağrılarıyla ilgili, iddialarıyla ilgili. Başka açıklamaları da var. Hemen aktarayım sizlere neler söylediğini. Diyor ki ben ve arkadaşlarım bundan sonraki süreçle ilgili Yüksek Divan Kurulu'nda söylediklerimizde aynı noktadayız. Derbi performansımız kabul edilemez. Göreve geldiğimiz U E F A'nın raporunda batmaya en yakın kulüp olarak bizden bahsediyorlardı. Sattığımız kadar satın alabiliyorduk. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla Fenerbahçe bambaşka bir noktada. İki vaat verdim. Mali bağımsızlık ve sportif başarı diyor. Dünyanın en büyük spor kulübü anlayışını aynen devam ettirdik. Üstüne koyarak da gittik. Bunun için Aziz Başkan'a da bir taraftar olarak teşekkür etmek istiyorum. Mali bağımsızlık hedefini belli bir noktaya getirdik. Futbolda şampiyon olunmadığı zaman doğal olarak olmuyor dedi e, Ali Koç ve istifa iddialarıyla ilgili, istifa çağrılarıyla ilgili istifa etmeyeceğini ve kongreye gitmeyeceklerini açıkladı. Bu açıklama gündeme bomba gibi düştü. Çünkü e, uzun bir süredir Ali Koç'a e, yönelik e, Fenerbahçe'nin sahada başarısız e, olduğundan dolayı, saha sonuçlarından dolayı, yani bu e, sebepten ötürü taraftarın böyle bir baskısı vardı. E, ancak Ali Koç istifa e, etmeyeceğini, e, Fenerbahçe'yi de kongreye götürmeyeceğini söyledi. Şu sözlerle ifade etti. İstifa etmeyi doğru bulmuyorum. İmza kampanyası var. Demokratik haktır, saygı duyuyorum. Yerine gelirse seçime gidilir. Bu kadar olaydan sonra bizi onur kırıcı şekilde camiamız yollamak istiyorsa bu da kaderde varmış deriz diyor. E, ama istifa etmeyeceğini söylüyor Ali Koç.